Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Shaco oynuyoruz. Destek Shaco oynuyoruz ama A P oynayacağız. Burada ormancımıza yardım ettik. A D C Jinx var. Karşıda bir tek Garen yirmi üç K. Diğer hepsi ustalık puanı yok. Ben kırk bir K, bu da otuz altı K falandı karma. Bakalım nasıl olacak. Karşıda kimler var? Bu ne oğlum? Garen ve Malphite var. Mükemmel. Buraya koyayım ben. Bunlar altıya kadar bunlar böyle ya. altıya kadar biz güçlüyüz onlardan diye düşünüyorum. A D C döver diye. Hiç uğraşmayacağım ya. Ormancı erken gelir diye. Buraya koyacağım. Erken gelecek gibi gözüküyor. Böyle yap, şey yapam, A D C vurur yani. Vurması da gerekiyor. E, siper olarak koyuyorum onu. Yaklaşsalar kork-, korkutacak ya. O zaman A D C kasar. Karma alırsın ya. Ormancı gelir de. Farm aldım yanlışlıkla bir tane. Tamam. Vur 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 vur. Tamam, geç geldim için farmda geri kaldım ben ya. Bunu vur bunu bunu. Gitti farm gitti. Ya bana vursun da sıkıntı yok. Ormancı niye gelmedi lan? Ortalan oradaymış lan. Öyle bırakıyorum hepsini vuruyor. İkisi de yakıncı olduğu için bir şey yapamıyorlar. Ama uzadığı zaman onlar hepsi tekleyecek bizi ya. Yani A P'yi ben kaçırır mı? Jinx direkt ölecek.
İlk kan döküldü.
Dönmeyeceğim biz ya.
Takımından biri katledildi.
Evet. Bunlar canları fullenmiş oğlum. Baksana canlara. Bizim mana bitti.
Gidiyor da aldım ben bunu. Kaç para istiyor lan bu? bin iki yüz para. Sıkıntı büyük. Garen'in pasif var ya. Ona can yeniliyor. Sonra Malphite'in onun, onun da manası yok. Bu döndü, ben de dönüyorum. Böyle. Erken gideyim, Garen orada. Bak ne yapıyor bu? Farmı itirecek zaten. Farm oraya gelecek. Kaya bak. Bak. Q spamlıyor ya. Baksana ya. Manası var ya, Q spamlıyor. W koyak da buraya. O adam gitti mi lan? Evet. Onu boz. Boz gitmiyor ki oraya. W gördü. Evet, hemen uzaklaştırıyor. U- uzak duruyor. Altı olmaz kaldı onlara. Altıda Malphite direkt ulti atar ya. Malphite. Garen yaklaşır mı? Q'la yaklaşır en fazla. Ayakkabı aldı değil mi lan o? Yok, direkt ayakkabı almış. Belli zaten. Ha, kaya atıyor anca. Orada ona vurdu. Al onu. Ha.
Bir rakip katledildi.
Gidiyoruz.
Bekliyoruz. İkisi de altı oldu mu? Yok daha beş. Malphite daha beş. Ulti direkt atacağı için.
Bir rakip katledildi.
Bunu içeceğim ya. Tom yoktur inşallah. Bekle. Oğlum yürüyün lan.
Takımından biri katledildi.
Ben de burada öldüm. Kanka bu ne diyor? Doğru. İki saniyede ulti atınca
Buraya kadar.
sonuç böyle oldu. Kaya atacak.
Bir rakip katledildi.
Dönüyorum ben burada. Ormancı gelmesi gerekiyor da ormancı da gelmiyor. Ha, geliyorsun.
Seriye bağladı.
Evet kaçtı. Ne A P gidiyor değil mi lan bu? Evet A P gidiyor. Çık moruk çık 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 çık.
Lan dur. O, o flash mı attı o?
Takımından biri katledildi.
Yetişecek gibi yetişecek.
Seriye bağladı.
Abi bir saniye kala nasıl yakaladı ya?
İkide iki.
Ay şansıma tüküreyim ya.
Takımından biri katledildi.
Bu ölecek o da ya.
Buraya kadar.
Kaçtı oğlum. Bir de gülüyor. Ormancı geliyor. Ormancı geliyor.
Rakip seriye bağladı. Bir rakip katledildi.
Öldü. Sağ sağ sağ. Şimdi ormancı gelir.
Bir rakip katledildi.
Döneceğim ya. İtem bitti mi? Bitmiş.
İkide iki.
Dönüyorum moruk. Jungle Diff. Mordekaiser. Blue diyor. Onu alayım.
Aha. W tuttu. Oradan hasar yedi. Oha bu kadar mıydı lan o? Oğlum bir tane item aldım diye bayağı vurdu lan. Oğlum bayağı hızlı koşacak lan bu. Şu an bakayım hareket hızına. Kapat hemen. Kaç? dört yüz otuz üç koşuyor. Bu ne abi? Ben kaç koşuyor? üç yüz doksan dört. Bayağı hızlı koşacak.
Kaç kişi olursanız olun pes etmeyeceğim.
Bak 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 nasıl çekiyor. Ormancıyı orada gördüm diye attım oraya. Kimi saat yapıyorsun? Abo.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Çık oğlum çık. Buradan gelecekler. Garen nerede oğlum? Ne oldu? Gelmiştir ya. Evet, Garen hala yok. Onlar nerede?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi.
Nerede onlar ya? Bu adam gitmiş.
Seriye bağladı.
Alak ejderhayı. Abo.
Rakip aman vermiyor.
Öldü mü ölmedi.
Aman vermiyor. İkide iki.
Öldük moruk. Dönüyor mu? Yok dönmüyor. Hava set nerede? Bizim A D C yok etti. Orada. Hala iki kilo ölmüşüm, iki asistim var ya. <coughs> Bayağı kötü oynuyoruz ya. Hiç W koyuyorum, W tuttum ya adam niye gel sansıma gelmiyor adam ya. Gelse tamam.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Öyle şey yapıyoruz.
Bir rakip katledildi.
Garen geldi arkadan. Mal oldu hepsi. Bak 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 bak.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Dur lan dur. Dur bekle burada. Bak e atamadım ya. Öldü.
Bir rakibi katlettin. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tamam W alayım.
Bir rakip katledildi.
Alır mı? Marifat bana doğru kasıyor.
Buraya kadar.
Koş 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 koş. Çok iyi, çok iyi. İlk defa bir kill aldım ya. Onun ormancı kestik. Oo, oh, öldük. Ya abi ben unuttum ya R atacak diye. Dönüştüreyim ben bunu.
Bir rakip katledildi.
Abaset nerede? Alamıyor mu? Tamam. Ne olsun, rakipleri oyaladım ya.
Bir rakip katledildi.
Orada ormancı W ormancı W ölmesi çok iyiydi ya. Adam ulti attığını unuttum ya. Sıkıntı yok.
Takımından biri katledildi.
Canım bakayım. Canım, canım bin yedi yüz benim. Ulti atıyor, yarım can gidiyor. Abi vallahi bakar mısın? Q nasıl geçmedi oradan ya? Q oradan nasıl geçmedi?
Bir rakibi katletti.
Abi kill nasıl çaldım gördün. Saldır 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 saldır. Öldü mü? Ölmedi. E atak oradan uzaktan. Hadi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ya dönüyorum oğlum ben ya. İtem bitti mi? Yok, bitmemiş.
Öldüm. Öldüm. Rakip, rakip bir şey yok. Ben bir şey yaptım yok <laughs> valla. Tek yaptığım yapmak. Başka bir şey yaptım yok. Adamı çekmem gerekiyor. Çok öndeyiz, o yüzden maç hızlı bitecek gibi. Evet, maç hızlı bitti.
Bir inhibitörü havaya uçurdu.
Şimdi ulti atacak diye şey yapıyorum. Dönüyorum ben burada. İtem bitmemiş ki. Abi rakip biz bizim rakip kaybetsin ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Full W koyacağım buraya ya.
Buraya kadar.
Full W bak, full W. Full W. Öldüm. Oğlum bir anda atladı lan buraya. Olsun, W çok vurmadı. Abi kalkan basıyor, veren ölümsüz oluyor zaten. Olsun. Daha pek çok A P'm yok ki benim. Kaç A P'm var? Daha yüz seksen A P'm var tabi. Az vurursa. Bunu da alayım sonra gölge alev. Bravo bir de Zhonya alırım. Yani. Ben tutam atmıştım or-, orayı sandım. Buraya her şeyi at. E at oradan. Full W dese. Full W. Ormancının buraya gelmesini bekleyeceğim.
Bir rakip katledildi.
Ormancı nerede? Garen tek başına. Ormancı da oraya gitmiş. Bizim adam aldı orayı.
Kulen yerle bir oldu.
Nereden Q tutturdu oradan? Orada nasıl tutturdun ya? Oyun bitiyor. Oyun bitiyor oğlum. Saldım burayı.
Kulen yerle bir oldu.
Oyun bitiyor. Toptan oyun bitiyor oğlum. Onlar reddedir, gel. Gel benimle.
Bir rakip katledildi.
Orada adam. Ben üçlü ittireyim ya. Oradan ta Garen miydi ya? Mükemmel. Tamam saldım hadi. Tüh. Abi minyonları kaçırıyorum ya. Bunu alayım.
Rakip seriye bağladı.
Tamam aldı ya.
Takımından biri katledildi.
Değil mi? Altta ne oluyor ya?
Seriye bağladı. İkide iki.
Peki niye Lord'a vurdum ben? Niye Lord'a vurdum? Orada bunun da alışkanlık diye.
Takımından biri katledildi.
Şimdi buraya da gelecekler değil mi? Ben burada bir döşeyim. Döşüyorum moruk, burada döşeyim. Belki buradan gelecek.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Buraya da bir döşemek gerek.
Rakibin inhibitörü tekrar devrede.
Burayı da alamayacaklar. Bak buradan hasar yedi. Buradan yedi. Öldü.
Durdurulamıyor.
Of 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 of. Of ne oldu bir anda?
Mal oldu hepsi. Hepsi mal oldu. Hepsi mal oldu. Hepsi mal oldu.
Bir rakip katledildi.
Hepsi mal oldu.
İki de iki.
Bak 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 bak. Of of of. Ne oldu lan? Mal oldu hepsi. Hadi sal ya. E, vursanız oğlum. Bitti. Kolaydı.